iki bin dokuzdan beri bu sosyal medyada haksızlık ve hırsızlık yapanlara karşı savaşıyorum. iki bin dokuzdan beri. Aranızda belki o zaman doğmayanlar vardı. Haksızlık ve hırsızlıkla savaşıyorum. Kaç kişiyi ifşaladığımı siz biliyorsunuz. Nasıl bir yaşam sürdüğümü siz biliyorsunuz. O kadar temiz ve o kadar rahat uyuyorum ki, o, ka- o kadar rahat uyuyorum ki, ama insanlar kendilerini kandırıyorlar. Bir tanesi gelmiş benim Twitter'ımı, Twitter'da attığım bir tweet'i paylaşan postun altına popcorn atmış. Ulan bundan dört yıl önce, beş yıl önce Fake Prime Twitch'in açığı kanka. Ben yaparım. Ben yapma dediğimde. Özel konuşmamızda. Fake Prime Twitch'in açığı kanka. Kapatana kadar ben yaparım. İyi para vallahi deyip çayını yudumluyordun. Hayırdır sen neyin popcorn'u ya? Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Hayır yani ne oluyor? Siz kendinizi temiz falan mı zannediyorsunuz? Siz kendinizi böyle kandırıyor musunuz ya özel hayatınızda? Siz kendinizi özel hayatınızda kandırıyor musunuz gerçekten? Şizofren misiniz siz ya? Ya bu yaşandı yani. Bu yaşandı yani. İnsan yediği ka- kaba sıçar mı ya? Twitch iyisiyle veya kötüsüyle senin yemek yediğin kaptır. Senin yemek yediğin kaptır. Eleştirirsin, yorum yaparsın, yerersin, edersin ama çalmazsın. O kaba sıçmazsın abi. Sen bu kaba sıç. Böyle zamanlarda şeyi çok iyi anlıyorsunuz. Zorda kaldığınız zamanlarda e, kim gerçekten sizi seviyor, kim sizi sevmiyor. Onu anlıyorsunuz. Pelin, Pelin'e de buradan bir kalp. Mesela gelmiş Elraen'le alıp veremediğin ne diyor. Kardeşim aç izle. Benim kimseyle alıp veremediğim hiçbir şey yok. Benim alıp veremediğim hırsızlıkla, riyakarsızlıkla, riyakarlıkla, <laughs> hırsızlıkla, haksız kazançla benim alıp veremediklerim bunlar. Otur izle, anlıyorsan anlarsın. Hak veriyorsan verirsin, vermezsen vermezsin. Bu saatten sonra şeye çok uğraşmayacağım. Arkadaşlar beni haklı görün, onu haksız görün. Şunu kişilerle de değil derdim. Artık Twitch'in bu Türkiye'ye el atması lazım. Ha ben burada bugün bunları konuştum diye Twitch beni cezalandırıyorsa da keyfi bilir. Keyfi bilir. Harbiden bu saatten sonra keyfi bilir. Keyfi bilir. O zaman derim ki abi siz dürüst bir şekilde burada yaşanan olayları dile getiren insanları cezalandırıyorsunuz. Demek ki burada alengirli işler yapan insanlarla partner olarak çalışmak istiyorsunuz. O zaman size kolay gelsin. Platformunuz da sizin olsun derim, çıkarım. Ha, niye çıkmıyorum? Benim burada kabul edin etmeyin emeğim çok. iki bin on yılından beri yayın açıyorum.
Twitch'i Türkiye'de en çok tanıtan yayıncıyım. Bu konuda hiç ağırbaşlılık yapamayacağım. Türkiye'de Twitch'i en çok tanıtan yayıncıyım. Ee, emeğim çok. Burası benim evim. Keyif aldığım bir yer. Terk etmek istemiyorum. Bırakmak istemiyorum. Keyif aldığım, eğlendiğim, internette evim bellediğim yer. Tabii ki Twitch'i bırakmayacağım. O yüzden temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz? Hep beraber temizleyeceğiz.